Hepinize hello aşklar. Aşklar, şimdi bugün öyle bir soru cevap videosu çekeyim dedim. Tamam mı? Şimdi telefondan da açtım ben. Şimdi bir böyle kısa bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar, şimdi ilk sorumuz: doğum günüm ne zaman? Doğum günüm ne zaman? <laughs> Çok güzel soru. Doğum günüm 23 Ağustos 2012. Yani 2012 zaten şey doğum yılım. Doğum günüm işte 23 Ağustos arkadaşlar. Öyle. Doğum günüm 23 Ağustos. Ezberleyin ha. Bunu kim yazmış? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Levent'le 4M yazmış arkadaşlar. Öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha soru gelmiş. Arkadaşlar ilgilendiğin bir spor var mı? Yani şimdi ilgilendiğim bir spor yok. Evet. İlgilendiğim bir spor yok. Hani nasıl diyeyim? Bir dakika. İlgilendiğim bir spor yok arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle ne bileyim koşturma yok ya. İlgilendiğim bir spor yok arkadaşlar benim. Bilmiş olun. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi Elif Naz. Aşkım şimdi hemen seni de cevaplıyorum. Bu arada daha demin yine A Ecrin yazmış. Arkadaşlar adaşım. <laughs> Neyse. Ecrin yazmış. Elif Naz. Sevgilin var mı yazmış. Sevgilim, bunu burada söylemeyebiliyor muyuz? Bu arada yanımda ablam var. Ablam olduğu için pek söylemek istemiyorum ama yani evet var. Bu videodan sonra bitecek gibi hissediyorum kendimi. Şaka yaptım şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar, siz de anladınız. En sevdiğin şarkı ne? En sevdiğim şarkı. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim şarkı ne? Bu arada bunu da Elif Naz yazmış. En sevdiğim şarkı, yani arkadaşlar ben bütün şarkıları seviyorum. Yani sevmediğim şarkı var mı bilmiyorum. Yani arkadaşlar şöyle ne bileyim. Ya seviyorum bütün şarkıları arkadaşlar. Ben bir sürü şarkı sevdiğim için burada say say bitmez. Yani say say bitmez ömrüm. Ama gerçekten yani yok. Yani bütün karşıma çıkan şarkıları seviyorum yani ben. Sevmediğim şarkı yok yani. Böyle bazen rapler oluyor ya. Onları çok takmıyorum ama genelde pop seviyorum. En büyük korkun ne? Şimdi en büyük korkum ya arkadaşlar şimdi yani en büyük korkum arkadaşlar ne biliyor musunuz? Tövbe bismillah. Lan kim düştü? <laughs> Bir ses geldi neyse. En büyük korkum. Ya arkadaşlar böyle düşünce de gelmedi bir an aklıma.
En büyük korkum. <laughs> Aklıma hiç gelmedi ama arkadaşlar yani en büyük korkum arkadaşlar ben asansörde kalmaktan korkarım ama arkadaşlar onu da yani yüksekten yani yükseklik korkum var benim, evet arkadaşlar. Yani yüksekten çok korkarım ama yani o yükseklik boyuna bağlı artık yani. Neyse o zaman diğer soruya geçelim. Şimdi bir kişi daha en sevdiğin şarkı ne yazmış? Onu da söyledim zaten cevapladığım için geçiyorum. Bir dakika şimdi bakayım arkadaşlar. Bir dakika, iki dakika. Bir dakika, iki dakika ne? Neyse doğum günü ne zaman? Doğum günümü söyledim arkadaşlar. 23 Ağustos. Bir dakika. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar bu soru bana çok soruluyor. Yani hatta yani görebileceğiniz en çok soru bu. Hatta diğer videolarımda da soruluyor. Kaçıncı sınıf? 7. sınıfım arkadaşlar. 7C'ye gidiyorum. Öyle. <laughs> O zaman diğer soruya geçelim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Daha demin hep okuduklarım Elif Naz'dı. Şu an geçtim hatta yani. Kaçıncı sınıfı Elif Naz yazmadı da. Neyse. Bir dakika. <laughs> Bir saniye. Bir dakika ya. Of, çok beynim yandı bir saniye. Heh, tamam. Bir dakika. En sevdiğin renk ne? Benim en sevdiğim renk bebek mavisi, gökyüzü mavisi. Yani onların ikisi aynı olduğu için yani. Bebek mavisi daha çok yani. Öyle. Başka sorumuz kaldı mı? Arkadaşlar kaldı mı? Kalmadı sanırım. He, evet arkadaşlar. Gece mi gündüz mü? Bu bana çok soruluyor. Tamam mı? Ne bileyim arada böyle soruluyor. Bana nerede soruldu? <laughs> Neyse. Bazen yani bunu bana TikTok'tan soruyorlar da. Gece mi gündüz mü? Yani arkadaşlar bence gündüz. Ama gündüz olunca okula gidiyorsun. Gece olunca uykun geliyor. Çok kararsızım ama arkadaşlar ben yine de <laughs> gündüz derim arkadaşlar. En sevdiğin dizi. En kolay soru bu olabilir. Sahipsizler. Of dizi final olursa ben televizyona hiç bakmam yani. Çünkü arkadaşlar televizyon bizim internetli. Ve ben hiç bakmıyorum yani televizyona. Yani internetten bakmıyorum. Genel tablet veya da telefondan bakıyorum bir şeylere. Ve televizyondan da hiç izlemiyorum. Sadece sahipsizler olursa izliyorum. Yani hiç izlemiyorum. Hatta gözüm görmüyor televizyonu yani. O şekil. Arkadaşlar diğer sorumuz gene sevgilin var mı yazmışlar. Arkadaşlar bunu cevapladım zaten, var. Evet.
Ne? Arkadaşlar ben bunu ablamı daha doğrusu tehdit ettim. Bak ses çıkarma benim kanalım. <laughs> Bir dakika yaz mı kış mı? Bunu da geçiyoruz çünkü bunu sordunuz mu bunu? Sormamışsınız. Tamam bunu geçmeyeceğim o zaman. <laughs> Yaz arkadaşlar. Çünkü yaz olunca en sevdiğim meyveler çünkü o zaman erik. Erik, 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 erik. Bir an önce yaz gelsin istiyorum ya. Şu yazı bir getirin artık ya. Kışta dondurma yiyorsun ama ben yazın da... Pardon ben kış dondurma yemem. Ama arkadaşlar kışta dondurma... <laughs> Biraz karıştırmış olabilirim ama yani. Yani şu an kış olduğuna göre. Şu an sonbahar mı? Ne bileyim beynim çok yandı. Bakayım. Evet. Bir dakika <laughs> bulup geliyorum hemen. Evet, hangi takımlısın? Bazı videolarımda bu bana soruluyor hangi takımlıyım diye. Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Ve arkadaşlar hatta beni ilk hesap açtığımdan beri izleyenler zaten bilir. Ben 5 yaşım 5 yaşı ne ya? Doğduğumdan beri Beşiktaşlıyım. Hiç değiştirmedim. Hiç değiştirmeyi de düşünmedim daha doğrusu. Hemen bakıyorum. Şimdi arkadaşlar ben isimleri okumayı unuttum. Çok pardon. Dalmışım da. O yüzden. Her neyse. Bunu yazan kişi Sevda. Arkadaşlar. Hiç kanalını kapatmayı düşündün mü? Ben ömrüm hayatımda hiç ama hiç kanal kapatmayı düşünmedim. Yani hiç düşünmedim. Sıfır. Yani hiç düşünmedim. Kapanırsa kendi kapanır. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Evet bu soru da bayağı sorulmuş. Gelmiş yani daha doğrusu. Aşk mı para mı? Arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım. Ama bu videoyu görürsün. Neyse. Emir bu videoyu görme olur mu? Her neyse. Aşkı seçiyorum. Çünkü aşkı seçince otomatik olarak para da geliyor. Biraz mantıklı düşünürsek. Öyle Emir bu videoyu görme. En sevdiğim şarkı ama bunu söyledik. Daha bakalım hemen. En iyi arkadaşın. Arkadaşlar şimdi bak. Ben buraları yıkmadan inşallah bu video biter bir an önce. Ya şu saç. Neyse. En iyi arkadaşın yani daha doğrusu en iyi anlaştığın en iyi arkadaşın evet. Adı ne? Evet zaten kanalımda da bazen paylaşıyorum. Bazılarınız da görüyordur. Nisa. Nisa sana buradan öpücük gönderiyorum. Neyse o zaman.
Diğer sorumuza geçelim. Evet. Hiç beklemediğim bir soru geldi. Notların nasıl? Bir saniye. <laughs> Evet. Neyse. <laughs> Notların nasıl? Notlarım süper. Hepsi 100. Hepsi 5. Hepsi 100. Arkadaşlar <laughs> bir şaka yaptırmıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, notlarım güzel ama 100 yok aralarında. Ya bilmiyorum. Bir ara 100 almıştım. Ama kaçıncı sınıftım hatırlamıyorum. 5 miydim? 6 mıydım artık, onlardan biri işte. Almıştım da ben hiç 100 alamıyorum. Ama yani iyi. O kadar kötü de değil. Mesela kaç neydi? Dur bir tane din kültürü müydü? Kur'an mıydı? Onun birinden işte şey almıştım. 80 sanırım. Değil mi? 80'di. 80 almıştım evet. 80 aldım evet. <laughs> Kaç kere dedim ne? 80 aldım arkadaşlar. Öyle yani, iyi notlarım var ya. Kötü de değil o kadar fazla en azından. Şimdi arkadaşlar en büyük korkun. Arkadaşlar ben bunu cevaplamıştım zaten. Ve en büyük korkum arkadaşlar asansörde kalmak. Ve ama en büyük korkum yükseklikten. Yani yükseklikten aşırı korkuyorum. Aşırı aşırı böyle yani. Her neyse devama geçelim o zaman. Değil mi? Geç. Şimdi arkadaşlar bu soru gelmiş. Hangi mesleği istiyorsun? Hangi mesleği istiyorum? Çok iyi bir soru. Ben hangi mesleği istiyorum? Bir dakika, telefon kapanacak. Hangi mesleği istiyorum? Ben şimdi arkadaşlar ben öğretmen olmak istiyorum ama olamam çünkü üniversite okumak gerekiyor ve ben asla üniversite okumak istemiyorum. Yani ben üniversite okumayacağım. Yani liseyi bitirip bırakacağım okulu. Neyse, üniversite zaten o kadar zorunlu olmadığı için okumayacağım. Öyle. Yani öyle. <laughs> O zaman diğer soruya geç. Şimdi en sevdiğin dizi ne? Değil mi? Evet. En sevdiğim dizi. Diziyi sormadılar mı zaten? Sahipsizler. Evet neyse devam o zaman. Devam ki. Bir saniye. Şimdi bir dakika. Kaç kardeşsiniz? Ve kardeşin var mı? Diye sormuşlar. Ben şu ana kadar isimleri okumayı unuttum. Bunun adı da Işıl. Ama arkadaşlar unuttuğum kişilere çok özür dilerim. Lütfen kızmayın. Yani arkadaşlar biz 4 kardeşiz. Benim kardeşim yok. Yani 4 kardeşiz ama kardeşim yok benden küçük. Ben en küçükleriyim. <laughs> Alacağım şimdi. Neyse. Öyle. <laughs> Neyse. Öyle arkadaşlar. 4 kardeşiz. Abim, ablam, ablam, 2 tane ablam var. Bir ben işte. Öyle. O zaman diğer sorumuza geçelim. Kardeş istiyor musun? Bu yani nasıl bir soru? Neyse. Kardeş istiyor musun? Ya arkadaşlar çok kararsızım. Yani ne bileyim. Aşırı aşırı kararsızım. Çünkü bir yandan iyi olacak, bir yandan kötü olacak. Yani onu düşünüyorum ama istemiyorum. İstemiyorum. Aslında olsa iyi olur ha. Zorbalamayı severim çünkü. <laughs> Her neyse o zaman diğer sorumuza geçelim. Doğum günü ne zaman? Arkadaşlar doğum günü ne zamanı sormuşsunuz zaten. Neyse onu söylemeyeceğim. Kaç kez sordunuz ya. Ben bakayım arkadaşlar. En sevdiğim renk. Bunu okumamış mıydım ben? Neyse. En büyük korkun. Niye herkes aynı soruları sormuş var? İnat yapmışsınız. Sevgilin var mı? Arkadaşlar var dedim ya. Niye herkes aynı soru sormuş? Ya da... Ya telefon gidiyordu ya. <laughs> Neyse tamam. Niye herkes aynı soruları sormuş? Hemen bakayım. İlgilendiğim spor var mı? Arkadaşlar. Neyse bunu da söylediğimiz için geçiyorum. Şimdi arkadaşlar en küçük olmak hakkında ne düşünüyorsun? En küçük olmak bence güzel. Ama abinin olması kötü. Yani en küçük sen ve abin varsa aşırı kötü. Yani hiç sormayın yani. Hani gel sen ne çektiğimi bir de bana sor neyse. O işte var ya. Aynı o şekil yani. İstemeyin asla abi. Abi olmasını istemeyin abi ya. Eğer düzgün birisi inşallah. <laughs> Neyse. O zaman diğer sorumuza. Şimdi Azize öldü ne düşünüyorsun? Ya bu biraz uygun olmamış. Yani hatta burada yazanlarda yoktu. Saçma olmuş ama arkadaşlar şimdi Azize ölmedi öncelikle. Yani Azize kesin %100 ölmedi. Kesin bilgi. Yani arkadaşlar şöyle anlatayım. Azize %100 ölmedi. Bu arada bu son sorumuzdu. Azize %100 ölmedi. Yaşıyor. Hastanedeler. Şimdi hani mezar gösterdi ya orada. Orada neydi? Devran'ın aklına abisinin öldüğü gün geliyor. O yüzden mezarı gösteriyor. Yani içinden. Yani öyle gösteriyor. Hani Devran dönmez dedi ya. Siz bu Devran dönmez dedi ya. İşte o zaman da şeyde hastanede yatıyordu. O yüzden. Neyse, telefon da kapandı zaten. Yani kapandı derken ekran kapandı. Neyse videomuzun sonuna geldik. İyi ki bu videoyu izlediniz.
Lütfen bu video tutsun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öpüldünüz. Bay bay.